Sayın Konya Belediye Başkanı, seni çok özlemişim. Ben duygusal bir adamım. Ben Hatay'dan gelmişim. Depremden dolayı senin yapmış olduğun o Hatay'daki iyiliğe karşı sana çok çok teşekkür ederim. Sarılıp öpmek istiyorum. Gelirsen iyi olur. Sizin gibi değerli insanların eli öpülmez mi? Kimin eli öpülür?
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çağırdın geldik.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sana sarılmak.
İyilik yap denize at demiş ya bak. Ta burada karşımıza çıkıyor.
İnanın ben çok duygulandım, ağladım. Benim bir arkadaşım var, bizden tanışmışım. O da huzurevindeydi. Yalnız şimdi konteynerde yaşıyor. Ben dedi, tanıştım dedi, çok şeker bir adam dedi, çok şeker. Dedim inşallah ben de tanışırım dedim.
İnşallah. Sen çağırınca geldim işte.
İsmet, İsmet.
Ben duygusal adamım demişsin.
Çok gerçekten öyle.
Geldim.